Şimdi sizleri çok özel bir firmaya konuk ediyoruz ve ne üzerine olduğunu gelin kendi ağızlarından dinleyelim.
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri, turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi de Ankara'dayız. Yeni Mahalle ilçesinden sesleniyoruz sizlere. Alfanet'e konuk olduk ve yanımızda yönetici koçu Sayın Petek Hanım bulunmakta. Bakalım bize neler aktaracaklar. Bütün herkesi ekran başına davet ediyoruz ve gelin bizleri dikkatli dinleyin diyoruz. Öncelikle Petek Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Petek Hanım, e, sohbetimize geçiş yapacağız. Ekran başındaki izleyicileri bilinçlendireceğiz, tavsiyelerde bulunacağız. Ama tabii ki öncelikle biz sizi tanımak istiyoruz.
Hı hı. Ee, yönetici ve organizasyon koçuyum. Ee, Alfanet yönetim üzerine uzmanlaşmış bir koçluk ve danışmanlık organizasyonu kuruluşu.
Ne kadardır e, bu hizmeti veriyorsunuz?
Ee, iki bin on yılından beri, iki bin on yılının başından beri e, tam zamanlı olarak bu işle ilgileniyorum.
Tabii sadece Ankara bölgesinde ve çevresinde bu hizmet, değil mi?
Ankara'nın, Türkiye'nin tüm illerinden danışanlarımız var.
Çok güzel.
Evet, bizimle iletişime geçiyorlar belirli konularda destek almak için.
Yani bu şu oluyor, ekran başındaki izleyiciler sizlere rahatlıkla ulaşabilirler.
Hı hı.
Destek alabilirler.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok güzel.
Çalışmalarımız üst düzey yöneticiler, ara düzey yöneticiler, işletme sahipleri, girişimciler olmak üzere E, profesyoneller elbette, e, yüksek hedefleri olan, evet, kendisini başarılı bulan veya başarılı olma potansiyelini hisseden kişiler, e, onlarla birlikte e, istenen geleceğin tanımlanması, kurgulanması, bu geleceğe ulaşmak için gerekli stratejilerin yapılması, planların uygulanması ve gerektiği noktalarda içsel motivasyonun artırılması gibi çok yönlü çalışmalarımız var ve bütün çalışmalar aslında çalıştığımız kişinin özgün gereksinimleri doğrultusunda, yani belirli bir kalıp, bir model ve birbirini tekrarlayan çalışmalar değil bunlar.
Hedefleri olan.
Kişiye özel tasarlanmış ve birebir gerçekleştirilen çalışmalar.
Evet, aslında siz zaten yani bir hedefi olan insanlara yön göstermek amaçlı varsınız.
Ee, elbette e, koçluğun e, öne çıktığı e, fonksiyonlardan birisi budur. E, hedeflerimize daha hızlı, daha kolay, daha e, çabuk ulaşmak. Bununla birlikte hedef belirleme de koçluk süreçlerinin içinde yer, yer alır. Özellikle e, bize kariyer koçluğu için başvuran kişiler çoğunlukla e, hedefleri konusunda net değillerdir. Çoğu zaman e, değişik e, kariyer yolları vardır önlerinde. Hangisini seçersem e, daha uygun olacaktır? Nasıl bir iş yaşamı istiyorum konusunda soru işaretleri vardır ve yaptığımız çalışmalarla Bu sorulara en tatmin edici yanıtları alarak bireylerin yaşamının mimarisini en sağlam ve onları mutlu edecek şekilde oluşturacak bir çalışma yürütüyoruz. Yani hedef belirleme diyebiliriz koçluk için ve daha sonra hedef netleştikten sonra e, hedefe ulaşacak stratejiler ve planların yapılması e, ve elbette ki o hedefe ulaşana kadar bütün ara süreçler, gereksinim duyulan süreçler çalışmamızda yer alıyor.
Peki Petek Hanım, hangi durumlarda yönetici koçluğuna danışılmalı?
Evet, e, yönetici dediğimiz zaman e, kapsamlı bir tanım yapmak istiyorum. Belirli iş sonuçlarına ulaşmak için e, bir e, ekibi yönetmek diyelim e, öz olarak. Böyle bir tanım basit görünmekle birlikte iyi bir yönetici olmak için öncelikle bireyin kendini yönetmesi gerekiyor. Bunun yanı sıra diğer insanları etkilemesi, yönetebilmesi, projeleri, operasyonları yönetebilmesi ve elbette ki en üst düzeyde işletmeyi yönetebilmesi gerekiyor. Tüm bunlara baktığımızda yöneticiye çok yönlü roller ve beceriler yüklenmek durumunda. Ve tüm bütün bunlara ek olarak hızlı değişim içinde yaşadığımızı da göz önüne alırsak, yöneticinin bir profesyonelle çalışarak destek alması, motivasyonunu artırması, zaman zaman e, zorlandığı noktaları tartışması yönetici için çok faydalı sonuçlar doğuruyor ve elbette ki o takım için, o kurum için çok faydalı sonuçlar doğuruyor.
Evet. Çok güzel. Yani aslında biz hayatımızın içerisinde herkese danışıyoruz. Yani kıyafet alırken bile danışıyoruz. Ee, onun dışında her şekilde değil mi?
Hı hı.
Danışma gereği ihtiyacı duyuyoruz ve yönetici zaten bir seviyede ama daha ileriye götürebilmek için sizlere tabii ki danıştığı takdirde sizler onları daha iyi yönlendireceksiniz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Elbette, elbette. Alfanet olarak biz koçluk ve danışmanlık yapıyoruz. E, şunun altını çizmek isterim. E, koçluk bir danışmanlık değildir. Koçluk çalışmasında koç bireyin içinde bulunduğu özgün koşullara uygun kendi yaratıcı çözümlerini üretmesi için aracılık eder.
Evet.
Yani biz çalışmalarımızda belirli noktalarda yöneticiye belirli bilgiler ve çözümlerle destek olabiliyoruz. Fakat esas çalışma çatımız koçluk disiplinidir, koçluk yöntemidir.
Çok güzel. Peki girişimci koçluğu hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Girişimci dediğimiz zaman e, ne kastediyoruz? Fırsatları gören, risk alan, olanın dışında bakabilen, farklı bakabilen, e, farkındalığı yüksek insanlar ve Bir girişimci bu becerilerini artırmak için bir koçla çalıştığı takdirde büyük yine faydalar elde edebilecektir.
Peki bütün girişimciler, bütün üst düzey yöneticiler koçluktan faydalanabilecek mi?
Kesinlikle faydalanabilirler fakat ne derecede faydalandıkları bir takım koşullara bağlı. Öncelikle kişinin yeni kavramlara, yeni yaklaşımlara açık olması lazım. Gelişim ve değişim isteği içinde olması gerekir. Bununla birlikte koçluğun fark yaratacak bir yatırım olduğunun bilincinde olması gerekir.
Hı hı.
Ki ancak bu bilinçte olduğu takdirde gerekli konsantrasyonu ve zamanı ayırabilir. Bildiğimiz gibi yöneticiler, üst düzey yöneticiler, işletme sahipleri çok yoğun çalışan insanlar. Fakat koçluk çalışmasının başarılı olabilmesi için buna gereken zaman ve konsantrasyonun verilmesi gereği var. Bu koşullar sağlandığında olağanüstü sonuçlar elde ediyoruz.
Çok güzel. Peki Petek Hanım, üst düzey yöneticilere ve girişimcilere kişisel markalaşmak adı altında neler söylersiniz?
E, kişisel markalaşma özgün bir değer sunma sözüdür. Burada özgünlük çok önemli çünkü yalnızca e, özgün yapımıza dayanarak bir değer sunduğumuzda yapabileceğimizin en iyisini yapabiliyor, olabileceğimizin en iyisini olabiliyoruz. Ve kişisel markalaşma süreci bireyin gerek kendisini tanıması, gerek yaşam, yaşamdaki stratejilerine yön vermesi, değer sunacağı kitleyi tanımlaması, bu kitle karşısında görünürlük ve güvenirlik kazanması süreçlerini içine alıyor. Ve bir üst düzey yöneticinin, girişimcinin rollerine, sorumluluklarına baktığımız zaman işletmesini en iyi şekilde temsil etmek ve bir güç sembolü olmak, statü sembolü olmak, bir takım kavramların ve misyonun sembolü olmaktan söz ediyoruz. Dolayısıyla kişisel markaya sahip bir C E O, öncelikle müşterilerin önünde önemli bir görünürlük kazanıyor ve şirketin stratejileri doğrultusunda önemli hedef kitleler kimlerse, bunlar yatırımcılar olabilir, tedarikçiler olabilir, belirli kuruluşlar olabilir ve en önemlisi elbette ki çalışanların bağlılığında, sadakatinde C E O markası önemli bir rol oynuyor. Çalışmalar bunu gösteriyor.
Çok güzel.
Girişimciler açısından baktığımızda markalaşmış bir girişimci gereksinimi olan kaynakları ve fırsatları kendine çekiyor. Düşünsenize, birçok girişimci fırsatların peşinden koşarken eğer belirli bir özgün değer sunmakla markalaştıysanız eğer, fırsatlar sizin ayağınıza geliyor ve siz seçiyorsunuz. Gereksinim duyduğunuz yetenekler size geliyor Ve siz onları aramıyorsunuz. Dolayısıyla e, markalaşmak günümüzde e, fırsatları yakalamanın, e, yetenekleri, kaynakları kendine çekmenin, talep görmenin birinci yolu olarak gösteriliyor.
Peki Petek Hanım, e, biz tabii ki özellikle merak ediyoruz. Alfa Net olarak vizyonunuz nelerdir?
Alfanet'in vizyonu yaşamı iyi kullanmak isteyenler için bir dönüm noktası olmaktır. Alfanet'te çalışmalarımızda bireylerin ve kurumların sıra dışı bir değer yaratmaları için gereken ortak çalışmayı yapmak vizyonundayız. Sıra dışı bir değer nasıl elde edilir? İki e, önemli noktanın altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Öncelikle e, gerek yöneticilerin, e, girişimcilerin ve bireylerin potansiyellerinin farkında ol- olmaları. Bu çok çok önemli.
Evet.
Nasıl farkında olamayız potansiyelimizin? Çok fazla faktör var. Yetiştiriliş biçimi, önyargılarımız, diğer insanların yorumları, bazen içinde bulunduğumuz sistem, yapı, potansiyelimizi fark etmemizi engelleyebilir. Bireylerin, yöneticilerin güçlü yönlerinin farkında olmaları ve güçlü yönlerine dayanarak yaşam planlarını yapmalarını öneriyorum.
Çok güzel. Peki girişimciler ve üst düzey yöneticiler yönetici koçluğu seçerken nelere dikkat etmeliler?
Hı hı. Çok yerinde bir soru, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, koçluk geçtiğimiz yıllarda büyük bir popülarite kazandı. Bu elbette sevinilecek bir şey, fakat bununla birlikte e, maalesef e, belirli bir eğitimi ve altyapısı olmayan kişiler de e, bu sektörde yer alabiliyorlar. Girişimcilerin ve yöneticilerin çalışacakları koçun e, gerek e, geçmiş deneyimlerine, başarılarına ve en önemlisi profesyonel koçluk üzerine aldıkları eğitime dikkat etmeliler.
Çok güzel. Sadece e, dediğimiz gibi Ankara bölgesinde değil, Türkiye geneli e, siz hizmet veriyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle evet. E, telefon aracılığıyla da e, çalışmalarımız sürdürülebiliyor.
Hı hı. Yardımcı olabiliyorsunuz değil mi? Herhangi bir işte e, sınırlama yok herhalde sizde. Ne zaman size ulaşırlarsa onlara yardımcı olma şansınız olabiliyor.
Evet. Kesinlikle e, e-mail yoluyla, e, telefon yoluyla çalışmalarımızın onlara uygun olup olmayacağı konusunda bilgi alabilirler. Biz her zaman e, misyonumuza uygun olarak sıra dışı bir değer yaratabileceğimiz kişilerle çalışıyoruz.
Bilmem anlatabiliyor muyum?
Çok güzel.
Dolayısıyla e, bizimle iletişime geçtikleri takdirde mutlaka en doğru ve en etik şekilde yönlendirileceklerdir.
Evet.
Birçok zaman e, diğer profesyonellere yönlendirmelerde de bulunuyoruz çünkü.
Peki sizin farkınız nedir? Neden sizi tercih etmeliler? Gerçi e, biz bunu anladık ama tabii ki bir kez daha sizden duymak isteriz.
Çok teşekkürler. E, Alfanet'in farkı üç şeyde gizli. İşini iyi bilerek yapmak, işini çok severek yapmak ve bütün bunlara bir e, değer ve anlam yüklemek.
Zaten e, sizin bakışlarınız, sizin gerçekten konuşmalarınız insanları çok etkilediğini düşünüyorum.
Kısaca böyle söyleyeyim.
Ve güven çok önemli. Siz o güveni bence ekran başındaki izleyicilere kadar aktardığınızı, hissettirdiğinizi de düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Güzel görüşleriniz.
Biz teşekkür ederiz ve başarılarınızın devamı diliyoruz. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Ee, bilgi çağında, dijital çağda e, rekabetin ne kadar baskın olduğu e, gerek kurumları gerek bireyleri e, mükemmelliğe zorladığından söz ediliyor. Bense e, rekabeti değil fırsatları vurgulamak istiyorum. Gerek kurumlara gerekse bireylere özgün güçlü yönlerine, değerlerine dayalı fırsatları görmeleri gerektiğini söylüyorum ve buna davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamı diliyoruz.
Teşe- ben de teşekkür ediyorum.
Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri, herkesin bir hedefi olmalı yaşadığımız sürece ve önemli olan hedeflerimize doğru ilerlemek. Sizler de girişimciyseniz eğer, ki eğer yönetici olma pozisyonundaysanız ne yapacaksınız? E tabii ki yönetici koçluğuna danışacaksınız. Buradan aktaracaklarımız bugünlük bu kadar. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.